Gazimağusa Liman Müdürlüğü binasında iki bin on üç iki bin on dört yılları arasında Serbest Liman Toplu Sözleşmesi imzalandı. İmza etkinliğine Ekonomi ve Enerji Bakanı Sunat Atun, Gazimağusa Liman Müdürü, Serbest Liman yöneticileri ve sendikacılar katıldı. Serbest Liman Toplu Sözleşmesi'nin hayırlı ve uğurlu olunması temenni edildi.
Gerçekten yönetim kurulu başkanımız, üyelerimiz, çalışanlarımız ve müdürümüzle birlikte diyalog çerçevesi içerisinde iyi niyetle oturup olması gerekenleri, alınması gerekenleri ve yapılması gerekenleri en iyi şekilde etüt ederek haftalarca çalıştık ve bugün e, bu imzayı atmak için de toplu sözleşmemizi sonuçlandırdık. E, ben bütünümüze ve halkımıza hayırlı uğurlu olmasını dilerim. Teşekkür ediyorum.
Ekonomi ve Enerji Bakanı Sunat Atun göreve geldikleri günde ilk gündemlerinin serbest limanlar olduğunu söyledi. Bakan Atun, serbest limanlarda bir buçuk iki trilyon arasında yıllık zararlar olduğunu da sözlerine ekledi.
Ben iyi hatırlıyorum. İlk baktığım şey serbest liman e, yönetiminin, idaresinin bilançolarıydı. Bilançolarda büyük ve eksi rakamlar vardı. Yıllık zararlar bir buçuk iki trilyonlara varan yıllık zararlar vardı. Ve ilk dönemlerde gerçekten e, ifade edildiği gibi maaşları ödemekte büyük güçlük çekildiğini hatırlıyorum.
Konuşmaların ardından sözleşme imzalandı.
Gelenek haline gelen bu toplu iş sözleşmesinin de hayırlı uğurlu olmasını diliyorum.
Bakınız bugün on iki on iki iki bin on iki önemli bir tarih.
Evet. Evet.
Şimdi Bakan Bey imzaladığın şeyleri onun ondan sonra da imzalayarak paraf edeceğim.
Evet.
Şimdi sen de
Ben
siz ikiniz yaparsınız.